İşe yatırılan sermayenin getirisi yani Return on Invested Capital ve şirketin faaliyet marjından bir strateji birlikte test edeceğiz. Borsa İstanbul'daki sonuçlarına bakacağız. Önce bu iki konsepti açıklayalım. Yatırılan sermayenin getirisi aslında bir şirketin bir işe yatırdığı parayla ne kadar kar elde ettiğini gösteren bir metrik. Çok basitçe şirketin hissedarlarından ve borç verenlerden topladığı parayı ne kadar verimli kullandığını gösteriyor. Daha detaylı açıklaması ise şöyle, denklemini de veriyorum. Return on Invested Capital eşittir NOPAT yani vergi sonrası net faaliyet karı bölü yatırılan sermaye. Bu da işte NOPAT faaliyet karı E B I T çarpı bir eksi vergi oranı. Denklemi tek tek okumayayım, aşağıda zaten detayları görüyorsunuz. Ama biraz açacak olursam NOPAT bir şirketin ana operasyonlarından elde ettiği karı finansman giderleri ve vergi etkilerini hariç tutarak gösteriyor. Yani şirketin borcu olmasaydı ve sadece operasyonel performansına göre ne kadar kar edeceğini gösteriyor. Yatırılan sermaye bir şirketin operasyonlarını finanse etmek için kullandığı toplam sermaye. Bu hem borç verenlerden hem de hissedarlardan sağlanan parayı kapsıyor gibi düşünebilirsiniz. Temel olarak da şirketin sabit varlıkları, işletme sermayesi ve diğer operasyonel varlıklarının toplamı. Peki neden önemli? İlk olarak verimlilik göstergesi. Şirket yönetiminin sermayeyi ne kadar etkin kullandığını gösteriyor. Şirketin yatırılan her birim sermayeden ne kadar değer yarattığını anlamamızı sağlıyor. Sürekli yüksek R O I'ye sahip şirketler genellikle daha sürdürülebilir ve sağlıklı iş modellerine sahip oluyor. Yatırımcılar paralarını yatıracakları şirketleri seçerken R O I'ye bakarak şirketin karlılık ve büyüme potansiyeli hakkında önemli ipuçları alabilirler. Evet, ilk konseptimizi açıkladık. Şimdi gelelim faaliyet marjına. Faaliyet marjı şirketin faaliyet karının veya işletme karının net satışlara oranını ifade ediyor. Faaliyet karı şirketin temel operasyonel performansını gösteriyor. Çünkü faiz ve vergi giderlerini hesaba katmıyoruz. Faaliyet marjı faaliyet karı bölü net satışlar olarak hesaplayabilirsiniz. Peki neden kullanıyoruz faaliyet marjını? Öncelikle operasyonel verimliliği ölçüyor. Şirketin ana işinden ne kadar verimli kar ürettiğini gösteriyor. Yüksek bir faaliyet marjı şirketin maliyetlerini iyi yönettiği ve operasyonlarının etkin olduğu anlamına gelir. Şirketin esas faaliyetlerinden elde ettiği karlılığı faiz, vergi gibi finansal ve vergisel faktörlerden arındırarak inceler. Bu sayede şirketin kendi işini ne kadar iyi yaptığını daha net görebiliriz. Bir diğer avantajı yönetim etkinliğini gösterir. Şirket yönetiminin operasyonel giderleri ve maliyetleri ne kadar iyi kontrol ettiğini ortaya koyar. Yatırımcılar ve analistler şirketin gelecekteki kazanç potansiyelini değerlendirirken faaliyet marjını dikkate alırlar. Peki neden R O I C ve faaliyet marjını birlikte kullandım? Yatırılan sermayenin getirisi ve faaliyet marjını birlikte kullanmak şirketlerin finansal sağlığını ve performansını farklı ama tamamlayıcı açılardan değerlendirme amacıma dayanıyor.
R O I C bir şirketin işine yatırdığı her birim sermaye için ne kadar kar elde ettiğini gösteriyor demiştik. Bu metrik şirketin sermaye kullanım verimliliğini ve uzun vadede değer yaratma yeteneğini ölçüyor. Yüksek R O I'ye sahip şirketler genellikle sermayelerini çok iyi yöneten, rekabet avantajı olan ve sürdürülebilirlik karlılık sağlayan şirketler. Yatırımcılar için bu paralarının ne kadar verimli kullanıldığına dair net bir gösterge. Eğer bir şirket düşük R O I'ye sahipse ne kadar satış yaparsa yapsın sermayeyi verimli kullanamadığı için yeterince değer üretemiyor demektir. Faaliyet marjı ise bir şirketin ana iş faaliyetlerinden elde ettiği gelirin ne kadarını operasyonel kâra dönüştürebildiğini gösteriyor. Bu metrik şirketin operasyonel verimliliğini ve maliyet kontrolünü ne kadar iyi yaptığını ortaya koyuyor. Yüksek faaliyet marjı şirketin ürünlerini üretme, pazarlama ve satma süreçlerinde maliyetlerini etkin bir şekilde yönettiğini ve bu sayede satışlarından yüksek oranda kar elde ettiğini gösteriyor. Bu şirketin ürün veya hizmetlerini fiyatlandırma gücü ve operasyonel gider yönetimi konusundaki başarısının bir yansıması olarak düşünebiliriz. Peki bu metrikleri birlikte kullanmanın avantajları neler? Bu iki metrik bir şirketin finansal performansına dair hem büyük resmi yani sermaye verimliliğini hem de detayları yani operasyonel verimliliği görmemizi sağlıyor. Sadece yüksek satış yapan ama sermayesini verimsiz kullanan veya yüksek sermaye verimliliğine sahip olup operasyonel maliyetleri çok yüksek olan şirketlere direkt olarak eleyebiliriz. Yüksek R O I C ve yüksek faaliyet marjına sahip şirketler genellikle güçlü rekabet avantajlarına yani geniş ekonomik hendeğe ve istikrarlı iş modellerine sahip oluyor. Bu daha düşük riskli ve daha sürdürülebilir büyüme potansiyeli olan şirketleri portföyüne dahil etmemize yardımcı olur diye düşünüyorum. Her iki metrikte karlılık ve verimlilik odaklı olduğundan bu kriterlere uyan şirketlerin finansal olarak daha sağlam olma ihtimali daha yüksek. Bu da özellikle piyasa dalgalanmalarında daha dayanıklı olabilecek hisseleri seçmemize yardımcı olabilir. Sadece net kar veya hisse başına kazanç gibi metrikler muhasebesel hilelerle daha kolay manipüle edilebilir. Ancak R O I C ve faaliyet marjı şirketin temel operasyonel nakit akışlarına ve varlık kullanımına dayandığından daha gerçekçi bir resim sunabilir. Peki bunlar avantajlarıydı. Bu metrikleri kullanmanın dezavantajları neler? Biraz bunlardan konuşalım. Her güçlü stratejide olduğu gibi bu yaklaşımın da tabii ki dezavantajları var. İlk olarak büyüme potansiyelini gözden kaçırabiliriz. Özellikle genç ve hızlı büyüyen şirketler başlangıç aşamasında büyük yatırımlar yaptığı için R O I'yi düşürebilir veya Ar Ge gibi maliyetleri yüksek olduğu için faaliyet marjını düşürebilir. Bu metriklerde düşük skorlara sahip olabilir. Bu durumda gelecekteki büyük potansiyele sahip şirketleri gözden kaçırabiliriz. Farklı sektörlerin doğal olarak farklı sermaye yoğunlukları ve marj yapıları var. Örneğin perakendecilik gibi düşük marjlı sektörlerde faaliyet marjları doğal olarak daha düşükken yazılım veya lüks ürünler gibi sektörlerde daha yüksek olabilir.
Bu durum sektörler arası karşılaştırmalarda yanıltıcı olabilir. Sektör ortalamalarına göre skorlama sistemi geliştirmek bu dezavantajı azaltabilir. Backtest yaptığım için bu metriklerin performansı geçmiş verilere dayanıyor. Gelecekteki koşulların işte teknolojik değişim, yeni rekabet, makroekonomik faktörler ve benzeri gibi geçmişten farklı olması durumunda tabii ki stratejinin etkinliği azalabilir, her stratejide olduğu gibi. Şirket birleşmeleri, büyük yeniden yapılanmalar veya önemli tek seferlik giderler gibi özel durumlar belirli dönemlerde bu metrikleri olumsuz etkileyebilir ve aslında iyi durumda olan bir şirketin düşük skor almasına neden olabilir. Bu dezavantajları minimize etmek için belki skorlama sistemine farklı sektörler için normalleştirme faktörleri eklenebilir veya büyüme potansiyelini değerlendiren başka metrikleri, örneğin gelir büyümesi gibi dahil edebiliriz. Şimdi metriklerimizi açıkladıysak backtestimize geçelim. Backtestimi son on yıl için yıllık bazda yaptım. Temettüler dahil edildi ve tüm getiriler dolar bazlı. Peki stratejimi nasıl oluşturdum? Her yıl Borsa İstanbul'daki tüm şirketler için R O I C değerini ve faaliyet marjı değerini buldum. R O I en yüksek şirket en yüksek puan alacak şekilde puanladım. Faaliyet marjı en yüksek şirket en yüksek puan alacak şekilde puanladım. Bu iki skoru toplayarak toplam bir skor buldum. En yüksek on şirketi portföye ekledim. Bir sonraki sene yine aynı şeyi yaptım. Her yıl Mart ayının başında portföyümü güncelledim. O zaman hazırsanız hadi sonuçlara bakalım. Şimdi iki bin on dört yılının on iki aylık bilançosuyla başlıyoruz ve iki bin on beş Mart'ta aldık, iki bin on altı Mart'ta sattık gibi düşünebilirsiniz ilk portföyümüzü. Ee, ne ile başladık? Eskom, İş Yatırım, Denge, Kozal, Koza, Afyon, Verusa, e, Özge Federal Piston ve Yibitaş portföyümüzü oluşturduk ve portföyümüzün ilk yılki getirisi eksi yüzde on beş olmuş dolar bazında. BIST yüz bu sırada yüzde yirmi birlik bir negatif getiri sağlamış. Göreceli getirimiz yüzde altı olmuş. İkinci yıl, e, yine on tane şirket seçtik. Gördüğünüz gibi yani hepsini tek tek okumuyorum. Portföy getirimiz yüzde dört olmuş. BIST yüz bu sırada yüzde eksi sekiz nokta yedi getiri sağlamış ve yüzde on üçlük bir alfa yaratmışız burada. Üçüncü yılda yine benzer şirketler var, farklı şirketler var. Egen, Polho gibi şirketler girmiş. Portföy getirimiz yüzde on, BIST yüz getirimiz yüzde yirmi altı olmuş ve BIST yüz bizi yüzde on altı yenmiş gibi gözüküyor. Dördüncü yılımızda portföyümüz yüzde otuz negatif getiri getirmiş, BIST yüz yüzde kırklık bir düşüş yaşamış ve göreceli getirimiz yüzde on olmuş. Şimdi buraya dikkat edin.
Bir sonraki yılda portföyümüzün getirisi yüzde iki yüz olmuş. BIST yüz bu sırada yüzde üç nokta üç negatif getiri sağlamış ve bizim göreceli getirimiz yüzde iki yüz üç olmuş. Şimdi burada tabii denk gelmiş olabilir, şans olabilir ama bir daha sonraki yıllara da bir bakalım. Ee, ondan sonra bunun yorumunu komple yaparız. Bir sonraki yıl portföyümüzün getirisi yüzde beş yüz yedi olmuş. Bu sırada BIST yüz yüzde on üç yapmış ve göreceli getirimiz yüzde dört yüz doksan dört olmuş. Yani iki yıl üst üste neredeyse birinde yüzde iki yüz, birinde yüzde beş yüz yapmışız. Ve on katına çıkmış portföyümüz. Tabii yüksek, e, yükselişlerden sonra genelde güzel bir düşüş takip eder borsayı. E, bir sonraki yıl yüzde ellilik bir, e, düşüş yaşamışız. BIST yüz ise bu sırada yüzde otuz ikilik bir negatif getiri sağlamış. BIST yüz de çok ciddi düşmüş ama bizim portföyümüz çok daha fazla düşmüş. Sonraki yıl portföyümüzün getirisi yüzde seksen olmuş. BIST yüz de çok güzel artmış, yüzde doksan yedi artmış ve yüzde on yedilik bir negatif göreceli getirimiz var burada. iki yıl üst üste yüzde on yedi yaptık diye düşünebiliriz. Şimdi geldik bir sonraki yıla. Bir sonraki yıl portföyümüz yine çok iyi performans göstermiş ve yüzde seksen altı yapmış. İnanılmaz yani, bir yıl yüzde seksen, bir sonraki yıl yüzde seksen altı. BIST yüz ise yüzde dört nokta yedilik bir getiri sağlamış bu süreçte. Göreceli getirimiz ise yüzde seksen bir olmuş. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yılına geldiğimizde portföyümüzün getirisi yüzde on üç olmuş. BIST yüzün getirisi eksi yüzde dokuz ve göreceli getirimiz burada da yüzde yirmi iki olmuş gözüküyor ki çok çok iyi. Son olarak ben bir de, e, iki bin yirmi beş Mart'tan iki bin yirmi beş Temmuz'a kadar yapsaydık ne olurdu, e, test etmek istedim. Onda da yüzde sekiz nokta birlik portföy getirimiz var şu ana kadar. BIST yüz bu sırada yüzde eksi yedilik bir negatif getirisi var ve bizim göreceli getirimiz yüzde on beş nokta bir. Peki dedim ki yani biz burada evet şansa çok çok iyi yani yüzde bin dört yüzler, yüzde bin yedi yüzlü hisseler yakaladık. Tamam, ben diyelim ki bunları şansa yakaladım. Yani sistemimiz bunu şansa yakaladı. Biz eğer bu en iyi performans gösteren hisseleri portföyden çıkarsak, yani dokuz hisseyi bıraksak, on hisse yerine dokuz hisse tutsak ve bu çıkardığımız bir hisse bizim en iyi performans gösteren hissemiz olsa bizim portföyümüzün getirisi ne olurdu? Yani biz diyelim ki şansa yakaladık. En iyileri bir şekilde şansa yakaladık diyelim ki. Ne olurdu bunu görmek istiyorum. Çıkardım. İlk yıla baktığımızda portföy getirimiz yüzde on beşten yüzde yirmi üçe düştü. İkinci yıl getirimiz yüzde dörtten yüzde eksi ikiye düştü. Bir sonraki yıl yüzde ondan yüzde ikiye düştü. Sonraki yıl eksi otuzdan eksi otuz sekize. Bir sonraki yıl yüzde yüz doksan dokuzdan yüzde elli yediye ki çok ciddi bir düşüş. Bir sonraki yıl yüzde beş yüz yediden üç yüz yetmişe düşüyor.
seksenden altmışa, seksen altıdan kırk bire, on üçten dörde ve sekiz nokta birden eksi bir nokta bire, ama bunu artık, e, çok katmıyorum çünkü burada sadece, e, dört ayı test etmiş olduk. Şimdi genel tabloya baktığımızda ben burada bir tablo yaptım ve dedim ki portföyüm, yani on hisselik portföyüm, dokuz hisselik en iyi çıkardığım portföyüm, BIST yüzün getirisi ve alt tarafta da yüz birimlik yüz birimle başladığımızda on senenin sonunda bu yüz birimimiz dolar bazında ne oluyor bunu gösteren bir tablomuz var. Aşağıda da grafiğini çizdirdim zaten. Şimdi portföyümüz hepsini yüzden başlattık ve beşinci yılın sonuna geldiğimizde kümülatif portföyümüz iki yüz iki ile iki katına çıkmış gözüküyor. İlk dört sene biraz sürüncemede kalsa da. beşinci senenin sonunda yüz birimlik portföyümüz iki yüz iki olmuşken e, kümülatif portföy eksi en iyi de yetmiş dörde düşmüş. Kümülatif BIST yüzde ise elli üçe düşmüş, yani yarıya inmiş gibi gözüküyor. Sonraki beş yılda ise yetmiş dörtten kümülatif portföy eksi en iyi, yani en iyi çıkardığımız portföyümüz yetmiş dörtten üç yüz seksen üçe çıkarak beş katına çıkıyor neredeyse. Kümülatif portföyümüz ise iki yüz ikiden iki bin üç yüz altmış altıya, yani on katına dolar bazında çıkıyor. İnanılmaz bir getiri bu. BIST yüz ise elli üçten yetmiş yediye yüzde elli bir artış söz konusu burada da. Yani on senelik hikayemize baktığımızda yüzden iki bin üç yüz altmış altı, üç yüz seksen üç, yetmiş yedi gibi bir tablo var önümüzde. Grafikten de daha net olarak roic ve faaliyet marjı stratejimizin nasıl performans ettiğini görebilirsiniz. Burada biraz şans faktörünü düşürmek için de dediğim gibi en iyi performans gösterenleri de eledim. Ee, yine de gördüğüm kadarıyla on yılda üç nokta sekiz katına çıkması çok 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 iyi bir e, performans. Sizin yorumlarınız varsa lütfen aşağıda paylaşın. Abone olmayı da unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.